Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar ve bugün sizlerle Sonic Forces hakkında konuşacağız. İsterseniz hiç uzatmadan videomuza geçelim. 1. Level dizaynı ve mekanikler. Sonic Forces'ın başlangıcı aslında güzel bir 3D Sonic oyunu gibi gözüküyor. Ama biraz oynadıktan sonra şunu fark ediyorsunuz. Oyun sadece uzun koridorlarda boost basma ve sıkıcı 2D sekansları ile dolu. Her ne kadar atmosfer güzel olsa bile gameplay kötü. Bu da oyunu eğlenerek oynamanızı engelliyor. Ayrıca bazı 2D sekanslarda karakteri göremiyorsunuz. Evet, doğru duydunuz. Kamera açısı iyice kötüleşiyor. Karakter görünmüyor. Bu da Sonic Forces'ı level dizaynı ve mekaniklerde sınıfta kalmasını sağlıyor. 2. Hikaye. Sonic Forces'ın hikayesi kağıt üstünde çok güzel. Yeni bir kötü adam Infinite, Eggman ve tüm eski düşmanlar. Eggman sonunda dünyayı ele geçiriyor falan. Her ne kadar konsept iyi olsa da uygulamada sınıfta kalmış bir hikaye. O kötü adamlar var ya, onlar aslında hologrammış. Evet, basbayağı hologram. Gerçek değil yani. Ayrıca dünyanın ele geçirilmesi sadece yazıyla gösteriyorlar. Gerçekten mi? İlk defa Eggman kazanıyor ve bunu bir dizi yazıyla gösteriliyor. Yazık, çok yazık. Bir de Sonic güya 6 aydır işkence çekiyormuş. Bir bakıyoruz top gibi sapasağlam, hiçbir sıkıntısı yok. Ayrıca klasik Sonic'in burada ne işi var? Yani resmen oyuna ekleyecek bir şey bulamayıp klasik Sonic'i getirmişler. Ayrıca arkadaşlar, klasik Sonic burada Sonic Mania'nın finalinde açılan portaldan geliyor. Bu da bir ek bilgi olarak burada kalsın. Anlayacağınız bu oyunun hikayesi de çok kötü. Yani artı yanları çok az. 3. Karakterler. Oyundaki bir diğer özellik ise kendi avatarınızı yapıyor olmanız. Kötü bir özellik değil ama benim çok hoşuma gitmedi. Çünkü ben burada bir Sonic oyunu oynamak istiyorum. Kendi avatarımı yaptığım bir oyun değil. Bir diğer konu ise Tails. Bu oyunda Tails o kadar işe yaramaz ki Sonic'i döverlerken bir köşede korkak korkak bekliyor. Fena şekilde harcanmış. Fakat en çok harcanan karakter Tails değil, Silver. Silver Sonic'ten çok daha güçlü bir kirpi biliyorsunuz. Fakat sanki tek umutları Sonic'miş gibi davranıyor herkes. Hadi ama Silver'ın telekinezi gibi güçleri var. Ayrıca Sonic kadar hızlı olduğunu da biliyoruz. Anlayacağınız dostlar, bu oyunun karakterlerinde çok potansiyel varken bayağı harcanmış. 4. Sonuç. O kadar eleştirdik oyunu. Peki hiç mi yanı yok bu Sonic Forces'ın? Var tabii ki. Oyunun grafikleri gerçekten güzel. Ve levellerin %90'ı kötü olsa bile güzel leveller de var. En iyi yanı bu oyunda bedava bir Shadow DLC'si var. Shadow oynayabileceğiniz bir DLC. Sayılara gelirsek Sonic Forces beklenenin altında kalmış kötü bir oyun. Oyuna puanım 10 üzerinden 6,5-7. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz bir like'ınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.